Yayınıma hoş geldiniz. İşte Putin Ermenistan'da, Putin Erivan'da ve Erivan'da Paşinyan Putin'le resim vermemek için şekilden şekile giriyor. Özellikle bayrağının yanından kaçarak Kırgızistan Devlet Başkanı'na yer değiştirelim der gibi yapması ve özellikle bu yaptığı garip hareketler oldukça konuşulacak gibi. İnanın Paşinyan'ı anlamak güç. Yer değişelim mi? Böyle bir şey olamaz. Bayrağım arkada diyor Kırgızistan Devlet Başkanı. Çok komik görüntüler. Burada mesaj da vermiş olabilir Paşinyan, ben Batı yanlısıyım diye. Erivan'da ve Ermenistan'da protestolar eşliğinde gelen Putin barış kelimesi kullanınca hepimize aldı bir gülümseme. Ruslar denince akla sizi de barış gelir mi? Ruslar denince akla kaos gelir. Ruslar denince akla arada kargaşa gelir. Asla hele asla Karabağ'daki gücünü kaybetmeyen Rusya'nın Azerbaycan-Ermenistan gerginliğinden beslendiğini de düşünecek olursak, buradaki olaya çok ihtiyatla yaklaşmamızı kimse bize çok görmez herhalde. Özellikle Paşinyan gergin. Hem kendisini indirmek isteyen bir Putin'i karşılıyor, bir tarafta da Batı'nın desteğini kaybetmek istemiyor. Ukrayna Savaşı'nda bataklığa saplanan Rusya'ya karşı bir darbe de Erivan'dan geldi gibi gözüküyor. Putin'in uzun masalarda yaptığı şov çok kısa zamanda kabusa döndü aslında. Kağıt üzerinde Rus Birliği olarak gözüken kolektif örgütün hiçbir pratik adımının ve özellikle NATO'ya karşı ortak bir bildiri ve ortak bir askeri harekat planının ortada olmadığı da bir gerçek. Azal, özellikle bu toplantıya Ukrayna'daki zor durumunu Rusya'nın göz önüne alan diğer ülkeler istemeye istemeye katılıyor. Bu yüzden bu barış anlaşması bizi şaşırttı. Bu barış anlaşması fikri bizi şaşırttı Putin. Özellikle Zengezur sözünü tutmadın. Özellikle Azerbaycan'a karşı birçok alanda yapılan haksızlığa, özellikle Laçin'deki silahlanmaya çanak tuttun. Gelip şimdi barıştan söz ediyorsun. Ne İran ne de Rusya Karabağ'da Azerbaycan'ın güçlü bir barışla çıkmasını istemiyor. Ne işiniz var Hankendi'de, ne işiniz var Hocalı, Adere ve Hocament'te? Hiçbir işiniz yok. Oradan çıkacaksınız. Putin'in ağzındaki bakla şu. Biz Karabağ'ın, evet Dağlık Karabağ diye adlandırdığı bölgede özerk bir Ermenistan Cumhuriyeti istiyor. Onların bu planla biz de diyoruz ki hadi oradan. Özellikle Rusya'da yapılan anlaşmalar ve konuşmalar ve Azerbaycan'la yapılan stratejik işbirliği anlaşmaları hiçbirisi yürürlüğe tam anlamıyla girmedi. Özellikle Azerbaycan'ın topraklarına saldırı yapıldığında birbirlerinin sınırlarına saygı duyacak olan iki ülkenin özellikle Ermenistan'da Ermenilerle beraber bu saldırıları gerçekleştirmesi de tabii ki ne kadar çelişki.
Putin'in içler acısı hali şu. Erivan'da ve birçok bölgede protestolarla karşılaşıyor. Erivan hükümeti bu protestoları birçok alanda bırakın dağıtmayı kontrollü bir şekilde koordine ediyor. Ama şu yanlış anlaşılmasın. Ermenistan'ın sınır birliklerinde ve birçok bölgesinde de Rusların ağırlığı çok e, etkin. Çünkü Paşinyan Brüksel'de barış anlaşması için gittiğinde veya başka bir Avrupa ülkesinde barış anlaşması ve normalleştirme için Türkiye ile görüştüğünde, Azerbaycan'la görüştüğünde Kelbecer'e yapılan saldırıları da Rus destekli Ermeni, evet Rus gözetimindeki ve etkisindeki Ermeni askerlerinin Rus askerleriyle gerekirse beraber yaptığı bir düşünce, keskin bir düşünce hem de. Yani bu adımlar evet önemli. Şuna bakar mısınız? Paşinyan Putin'den uzak durmaya çalışıyor diye yorumlandı. Videoyu yayınlayan medya Rus medyası TASS olarak görünüyor. Yani şu bir gerçek ki özellikle bu görüntü yirmi üç Kasım ve iki bin yirmi ikide Erivan Ermenistan Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü toplantısından. Yani bu adım, evet bu adım gerçekten özellikle Azerbaycan'ın olmadığı diye söylense de Azerbaycan bu toplantıda bu, e, kolektif örgütün üyesi değil. Yani Azerbaycan'ı burada görmeyenler kolektif örgütü Azerbaycan'ın katılmadığını ve Azerbaycan'ın olmadığını tabii ki değerlendiremiyorlar, bilemiyorlar. Ama şu bir görüntü ki bu görüntü yıllarca konuşulacak ve Paşinyan'ın Putin'den kaçma görüntüsü, özellikle evet Kırgızistan Devlet Başkanı'yla yer değiştirelim düşüncesi gerçekten iplere ne kadar gerildiğinin göstergesi. Paşinyan'ın Putin'le konuşmadığının ve Paşinyan <laughs> Putin'in aynı, e, özellikle Gürcistan lideri Saakaşvili'ye ve bir ara Sarkozy'ye yaptığı fiziki saldırılardan birisi Paşinyan'a da olmuş olabilir. Paşinyan Putin'in yanına yaklaşamıyor. Komedi filmi gibi. İnanın yıllarca konuşulacak bir kare. Ve ne kadar anlatsam da gülmekten kendimi alamadığım bir kare. Evet, Putin'e bakıyor ve bir taraftan da durum böyle. Gerçekten gülümseten kareler bunlar. Ama dedim ya, Putin geldi Erivan'da öyle çiçeklerle karşılanmadı. Öyle sevinerek karşılanmadı. Rusya'nın etkisinin azaltılmaya çalışıldığı bu günlerde bakalım Rusya nasıl bir tepki. Bakın şu anda Putin'i gösteriler var. Putin'e, evet Putin'e protestolar var. İstenmiyorsun Rusya. Kafkasya'da istenmiyorsun. Evet, gördüğünüz gibi şu anki kareler.
Şu anda, evet, şu anda bir şeylerin göstergesi, kitlesel protestolar var. Evet, Putin iniyor, şöyle havalı havalı iniyor Erivan'a gelirken. Evet, Erivan, Ermenistan'ın başkenti Erivan ve Paşinyan şu anda kapıda karşılıyor. Havalimanından beraber ayrılıyorlar ama bu karşılamada kısa ve gerçekten e, mütevazi bir karşılama. Ve Paşinyan sanki burada yine misafir gibi hareketler yapacak. Evet, bakın. Beraber gidelim diyor. Benim araçla gel diyor. Ama Paşinyan pek istekli değil. Yani kusura bakmayın, gülümsemeden edemedim. Kendi aracıyla gitmek istedi. Ama Putin'in aracına binmek istemediği o hali, o tavırları da çok belirgin. Putin artistçe inmeye çalışıyor genci babasında. Evet, bu karelerde önemli bir ayrıntı. Evet, Paşinyan karşılıyor. Tekrar bakalım komik görüntülere. Evet, Paşinyan şu anda, evet, Paşinyan kapıya kadar, arabaya kadar yaklaştı. Ben arabamla gideyim diyor Paşinyan. Sen bununla git. Ve Putin gel diyor, benim araca bin. Evet, Paşinyan da şu anda ne yapacağını bilemiyor. Evet, korumaları işaret etti. Evet, gördüğünüz gibi ee, bir Putin geçti Erivan'dan ama hiç de hoş geçmedi. İstediklerini alamadı. Ama şu bir gerçek ki Karabağ'da gözü var. Bu bölgede kargaşanın adı Rusya. Evet, ne Azerbaycan istiyor Rusya'yı ne Ermenistan. Bakalım ne kadar kalacaklar. Bir dahaki yayında görüşene kadar. Şimdilik hoşça kalın.